Ben Tanrı gibi gökte olmuş Türk Bilge Kağan dedi ve durdu. Kocaman çadırın içi gittikçe soğuyordu. Ekim ayı olanca ayazını, uzak güneşin de daha çok soğutarak sanki başka bir yer bulamamış gibi çadıra dolduruyordu. Bir an karşısında iki dizi üstünde oturan çocuğu serbest bırakmak istedi. Şimdi şu ayazda iki diz üstünde oturup ders dinlemek. Ne düşündün Sarı Hocam? Niye sustun? Her zaman böyle olurdu. Çocuk düşündürtmez, söyletirdi. Seni düşündüm Çağrı Bey'imin oğlu. Beni düşündüysen salıver gitsin. Dışarıda akranlarım bekler. Dışarıda akranlarım bekler de ya biz ne bekleriz burada? Çağrı Bey'in oğlu güldü. Çadırın soğuğu bu çocuk gülüşüyle ısınır gibi oldu. Konuşmasaydı Sarı Hoca gülüşün hatırı için gene de onu dışarı salacaktı. Ama Çağrı'nın oğlu, sen benim akranım değilsin deyiverdi. Otur da akranlarınla konuş. Çadır mı döndü Sarı Hoca'nın beyninin orta yerinde, yoksa ayaz beynini Ceyhun nehri gibi dondurdu mu ne oldu pek anlayamadı. Birden fırladı. Höt! Höt! Diye bağırdı. Höt! Höt oradan höt! Çadırı arşınlıyordu. Çadırın içinde dört dönüyordu. Çağrı Bey'imin oğlu demem alırım ayağımın altına. Alamam mı? Alırsın Sarı Hocam. Alırsın da peki ne demeye denmişti o laf? Ha söyle bakalım ne demeye denmiştir o laf? Sen ısık göllü deli karının oğlu mu sanırsın kendini? Ne dedim ben sana? Kimsin? Kimin nesi olduğunu bilmez misin? E, ben Tanrı gibi gökte olmuş Türk Bilge Kağan dedin. Peki, peki ne demeye gelir o? Ne bileyim Sarı Hocam, orasını anlatmadın daha. Sarı Hoca az önce nasıl birden ayağa fırlayıp kalktıysa, çadırı nasıl arşınlayıp dört döndüyse yine öyle birden duruverdi. Çadırın orta direği gibi olduğu yerde çakılıp kaldı. Bu çocuk, yok bu haylaz çocuk mocuk değildi. Yaşınca değildi. Şurada şu çadırın içinde iki diz üstünde oturmuyordu. Çocukça gülüyordu da çocukça konuşmuyordu. Sarı Hoca farkında olmadan çocuğun doğduğu günü hatırladı. Ali Tekinlere yenildikleri yıldı. Harizm'in öte yanından durmadan Türkmen geliyor. Harizm'in bu yanında Ali Tekinler olsun, Karahanlar olsun, Gazneliler olsun Türkmenlere töretmek istemiyorlardı. Bu çocuk doğunca iş değişmişti. Ali Tekin'i yenmişlerdi. Karahanlar susar olmuştu. Gazne çekiniyordu. Müneccimler bu çocuk için Peh dedi yüksek sesle. Sarı Hoca müneccimlerden nefret ederdi. Allah insana iki göz vermişti, akıl vermişti. Müneccimler ise gözlerini kapayıp konuşurlardı. Bak bakalım Çağrı Bey'imin oğlu. Bana bak bakalım. İyice bak. Gidip Çağrı Bey'in oğlunun tam karşısına oturmuştu. Artık soğuğu duymuyordu. Artık çadırın içinde değildi. Artık Sarı Hoca da değildi. Harezm'in ötesinden gelmiş iki iri ve yumuşak gözdü. Yeryüzü ile gökyüzünü dolduran kocaman bir akıldı. Çağrı Bey'in oğlu, gözlerini gözlerime dik de bak. Neden dediğimi yapmadın? Bana hep Çağrı Bey'in oğlu dersen dediğini yapmam Sarı Hocam. Ne demeliymişim ya? Alparslan. Senden başka herkes Alparslan diyor. Sarı Hoca yine tedirginleşti. Gözleriyle birlikte o kocaman aklı uçmaya hazır bir kuş haline aldı. Kuşu uçurtmamak gerekti. Usul usul, öyle olsun Alparslan dedi. Senin dediğin olsun bakalım. Şimdi gözlerini gözlerime dik de bak. Bu kurban bayramının dördüncü günü seni bu ayazda iki diz üstünde oturmuşsam, oturtmuş da öyle abuk sabuk konuşturuyorsam bir şey demek istiyorum. Ne dediğimi anlayacak mısın? Dersen anlarım hay Sarı hocam, demezsen ne diyeyim ben? Ben bir söz dedim az önce. Sen araya laflar sokuşturup ecinlileri başıma toplamasaydın gerisini de getirecektim. De bakayım neydi o söz? Ben Tanrı gibi gökte olmuş Türk Bilge Kağan dediydin. Hah, iyi kalmış kulağında. Ne demeye gelir şimdi onu dinle. Sarı hocam, bir şey de ben desem kızmaca yok ama. Kızarsan demem. Gözlerini gözlerime dik de konuş dedim. Tekrar ben gözleri yerde konuşanı sevmem dedim. Hani kızmayacaktın ya? Kızmayacağım. İyi bir söz edersen bugünkü dersi de yarına bırakırım. Bana öğrettiğin sözden Bilge Kağan adını çıkarsak da yerine Alparslan'ı koysak. Sarı Hoca gökyüzü gibi yeryüzünün de sustuğunu hissetti. Kulakları mı yanlış duymuştu? Gözleri mi yanlış görüyordu? Aklı herhalde yıllardır başında yoktu. Buzlu, ayazlı, donmuş bir boşluk kafatasında ağrımaya başlamıştı. Hiçbir hareket yapamıyordu, kımıldayamıyordu bile. Alparslan'ın söylemek istediği cümleyi geçirdi zihninden. Gözleri daha çok açıldı. Karşısındaki çocuğu içine alacak kadar gözlerinin irileştiğini sanıyordu. Ama ne kadar irileşirse irileşsin gözlerinin yine de Alparslan'ın çocuk gözlerinin içinde eriyip kaybolduğunu hissediyordu. Yaşına bakan, yaşınca güzel, yaşınca çocuk gözler. Bütün sarı ela ışıklarıyla konuşur gibi parıldayan fakat bütün parıltılarından susan, iri mi, yumuk mu, açık mı, kapalı mı belli olmayan gözler. Sarı Hoca o donmuş sessizlik içinde ürperdi. Alparslan'ın gözleri bir garip yanıyordu. Devler vardı, rüzgarlar, ağaçlar, dağlar vardı. Uzunlamasına ırmaklar, enliğine göller, genişliğine ovalar vardı.
Bu gözler çocuk değildi. Bu bakış çocuk olamazdı. Bu titreyen kirpiklerin arasında doğan bir günün bulutlardan sessiz sıyrılışı, gökyüzünden yeryüzüne dökülüşü vardı. Eğilmek geldi Sarı Hoca'nın içinden. Çocuğun ellerini öpmek, bütün bildiklerini, öğrendiklerini, öğrettiklerini terk edip düşünemiyordu. Düşünürse Sarı Hoca delirebileceğini anladı. Konuşan bir kurtu anlatmıştım sana diyebildi neden sonra. Sesi boğuktu, yorgundu, yüzyıllarca uzaktı. Sesi belli belirsiz bir korkunun titreyişini duyuruyordu. Oğuzhan'ın çadırına giren, Oğuzhan'la konuşan bir kurdu anlatmıştım. O kurt gerçekten konuştu mu bilmiyorum. Atalarımız konuştu dediyse konuşmuştur. Aksine mümkün olmaz. Eğer ben Sarı Hocaysam, o kurdun sesini duymamış bile olsam, derim ki kurdun sesi seninki gibiydi. Oğlum Alparslan, o kurt da herhalde senin gibi konuştu. Sarı Hoca bütün ömrü boyunca söyleyebileceklerini söyleyip tükenmiş gibiydi. Bu sırada dışarıda gürültüler olmasa, önce bir çocuk sesi "Alparslan, hey Alparslan" diye bağırmasa, ardından da bir çocuk kalabalığı çadırın dışında ve hep birazdan "Sarı Hoca, Sarı Hoca, Sarı Hoca, sal bize Alparslan'ı altın bulasıca" diye bağırışmasa, Sarı Hoca çoktan eğilip Alparslan'ın dizlerini öpecekti. Seslerle birlikte toparlandı. Kim bu çocuklar diye sordu. Sesi hala bocalıyordu. Kimin nesi? Alparslan yine öyle bakıyordu. Afşın dedi. Şu ilk çağıran Afşın. Benden büyüktür ama bensiz edemez Sarı Hocam. Ben de onsuz edemem. Susup öteki sesleri dinledi. Sesleri ayırt etmeye çalıştığı belliydi. E biri Ersegun dedi. Babamın amca çocuğu. Ağabeyim Kavurt da var. Sonra Atsız var. Buldacı var. Dilmaçoğlu var. Artık öyle Çavlu da var. Var işte Sarı Hocam, hepsi, herkes var. Bir de kız var ama onu çıkaramadım. Aralarına ha bir katılsam diyorsun he mi? Şu Sarı Hocam bir lanetlik etmese de bıraksa beni diyorsun. E izin verirsen öyle diyorum Sarı Hocam. Höt, höt dedik sana. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Lanet kime derler? E şeytana derler Sarı Hocam. Şeytana derlerse Sarı Hocan şeytan mı demeye getiriyorsun aklın sıra? E ben demedim. Ya ben mi dedim? Hay meret. Toplan bakalım, toplan bakalım hadi sümkünme. Alparslan keyiflendi. Uzun hırkasının eteklerini sıkıca ve tatlı bir çocuk dikkatiyle tutarak kalktı. Yumuşak kuzu derisi çizmelerinin içinde ayakları uyuşmuştu. Karıncalanıyordu. Silkelemek istedi fakat tuhaf ve belirli bir korkuyla geç, vazgeçti. Hemen çıkmak için döndü. Höt, höt dedikçe kötüleşiyorsun ha soyha. Hani el öpme. Dersimizin sonunda bir el öpme beklemez miydik? Unuttun ki gayrı, ne unuttun ya? Ne unuttun? Gel bakalım gel, gel dedik. Alparslan ne gidiyor ne geliyordu. Utanmış gibiydi ya, Bu el öpmeyi unutma utanışına benzemiyordu. Sarı Hoca kaşlarını çattı, suratı gerçekten asıldı. Gel dedik mi biz, Selçuk Beyli de olsan gelinir. Ne var eteğinde? Getir bakalım. Getir dendi sana. Alparslan eteğinde sakladığını çıkardı ister istemez. Sarı Hoca'ya uzattı. Yüzü çocuksu bir pembelik içinde kızarmıştı. Gözleri yerdeydi. Sarı Hoca Alparslan'ın uzattığı el büyüklüğündeki yamru yumru demiri evirdi, çevirdi, avuçlanacak yerine avucuna alıp sıktı. Sonunda at bukağısı bu dedi. Nereden aldın? Alparslan at bukağısı olamaz dedi. Kilitmiş. Savtekin amcam verdi. Açarsam benim olacak. Demek eteğin altındaki çat çut bu idi. Biz de ders anlatırken sen bunu açmak istedin. Açarsan benim olacaktı ya. Açarsaymış. Derste bizim anlattıklarımızı dinlemeyeni biz cümlesini tamamlayamadı Sarı Hoca. Dışarıdan Savtekin'in sesi geldi. Çocukları kovalıyordu. Ardından da kendisi çadıra girdi. Levent irisi çadır direğine yakın boyda, çadırın loşluğunda ve ayazında bile genç ve güzel bir yiğitti. Sesi dağ yamaçlarından dökülen suları andırıyordu. Temiz ve yaramazdı. Küflendirdim mi çocuğun kafasını hay Sarı Hocam? Yumuşattım bu küflü çadırın içinde dedi. Akşama kadar ancak düzeltirim, düzeltebilecek yer bıraktıysan eğer. Sarı Hoca güldü. Gel bakalım at dilinden başka dil bilmeyen herif. Gel de kulağımın dibinde konuş, uzaktan kişneme. Savtekin Sarı Hoca'nın dediğini yaptı. Kulağının dibine kadar yaklaştı. Orada sustu. Sarı Hoca bekledi. Savtekin de hiçbir hareket göremeyince huysuzlandı. Git öte dedi. Git git daha git. At kokusundan haz etmem. Alparslan bu iki koca adama bakıyordu. Savtekin'i seviyordu. Cirit atmasını, yay germesini, ata binmesini Savtekin öğretmişti. Ava götürürdü, at üstünde oyunlar öğretirdi. Savtekin, Alparslan için uçsuz bucaksız bir ovaydı, dağdı, tepeydi, ormandı, suyu serin derelerdi. Alparslan Sarı Hoca'yı da seviyordu. Sarı Hoca Alparslan için hep bir çadır içiydi. Ama onsuz daracık, karanlık, bunaltıcı bir çadır, içinde Sarı Hoca olunca, hele de konuşunca bir büyürdü, bir genişlerdi. Bir yüreklenirdi ki Alparslan da şaşardı. Savtekin amcasının kırlarından başka büyük olduğunu, başka güzel güzelleştiğini hissederdi. Şimdi ikisi yan yanaydı. Ama niye Sarı Hoca at kokusundan haz etmediğini söylememişti. Savtekin Sarı Hoca'nın lafının altında kalmadı. Savtekin Sarı Hoca'nın lafının altında kalmadı. At dilinden başka dil bilmediğimi söylersin, benimle konuşursun. Kokusunu sevmezsin, sakalına sürersin. Bu ne iştir, ben de bilemedim dedi. Sonra Alparslan'ın elinden tuttu, gidelim dedi. Az daha durursan çadırın içinde kokudan bayılırsın. Sarı Hoca gülüyordu. Bir an Alparslan'ı büyümüş, Savtekin boyunda ve endamında gelişmiş olarak gördü. Sarı Hoca'nın yüzündeki gülüş ciddileşti. Gözleri Savtekin'den Alparslan'a, Alparslan'dan Savtekin'e gidip geldi. Hayran ve güven doluydu. Görebilecek miyim ki diye mırıldandı. Sonra görmesem de hissettim diye içinden geçirdi, gözlerini yumdu.
Sarı Hoca gözlerini açtığı zaman bakışları elli yıl birden gençleşmişti. Binlerce çıra yanıyordu gözlerinin içinde. Yaş vardı. Savtekin anlayamadı bu anı. Üzdüm mü seni hay Sarı Hocam diye sordu. Sen de bana söyle, aç ağzını ne dersen de. Sarı Hoca şimdi daha başka türlü gülüyordu. Daha genç, daha zengin, yeryüzünde kimsenin bilemeyeceği bir sırrı öğrenmiş bir insanın huzuru. Belki de korkusu. İçinde gülüyordu. Savtekin'e cevap vermedi. Sadece elindeki kilit uzattı. Al bunu dedi. Açmasını öğretmediğin kilit çocuğa verilmez. Savtekin şaşırdı. Kilidi daha Alparslan'a verdiği gün unutmuştu. Sarı Hoca'nın uzattığı kilide yabancı bir gözle baktı. Sonra aldı. Açamaddasını açasın diye mi verdi? Kilide ne yapacağını bilmiyordu. Evirdi, çevirdi. Sen de açamamışsın herhal hoca dedi. Bakın göstereyim size. Bu kilit böyle açılır. Kilidin avuçlanacak yerini avucuna aldı, sıktı. Ağzı üç kertikli anahtarı önce yanlış soktu, sonra düzeltti, itti. Kilit açılmadı. Bu kilit paslanmış hay Sarı Hoca, paslanmış. İyice paslanmış hem de, dedi. Buna biraz yağ sürmeli. Çadırın öte ucuna gidip dipteki külekten bir çimdik yağ aldı, kilidin içine saldı. Anahtarı tekrar soktu. Yağın yerleşmesi için ileri geri oynattı. Şimdi açılır artık dedi. Fakat yine açılmadı. Savtekin kilidin sağını solunu yokladı. Yağsızlıktan değil dedi. Dilleri içeride birbirine girmiş. Şuralardan vurup biraz genişletmeli. Alparslan büyük bir iki taş getir bana. Alparslan taş getirmek için dışarı çıktı. Savtekin kilide aklını iyice takmıştı. Şimdi hatırladım dedi. Ben bu kilidi Karahanlı üstüne yaptığımız akınlardan birinde almıştım. Kim bilir onlar da kimden aldı. Alparslan taşları getirmişti. Sarı Hoca elindeki kilit Bizans işi dedi. Bak orta yerinde haç var. Savtekin eli ateşe değmiş gibi irkildi. Az kalsın kilit elinden düşüyor. Boş bulunup günaha girmeyelim hoca dedi. Günahtan çok Bizans kelimesinden irkilmişti. Bizans Savtekin için bir karanlık kuyu, bir yorumsuz düş, daha doğrusu farkında olmadığı gizli bir özlemdi. Sarı Hoca'ya bir tuhaf baktı. Sanki Sarı Hoca o gizli özlemi anlamıştı. Belki de bu yüzden hay meret dedi, günahı ne bilirsin sen? Asıl açmasını bilmezsen günaha girdin ki hem de ne girdin. Aç şunu bakalım. Gülüşü sakalıyla bıyığının arasında ince, keskin bir bıçak ağzına dönmüştü. Hay aç da görelim dedi. Savtekin kilidi Alparslan'ın getirdiği iki taşın arasına yavaş yavaş dövmeye başladı. Bir süre sonra kalktı. Şimdi açıl artık diyerek anahtarı soktu. Çıt dedi kilit. Savtekin anahtarı çekti. Kilit yarı açıldı. Anahtar takılıp kalmıştı, çıkmıyordu. İleri gitmek istedi. Anahtar ileride gitmedi. Attı kilidi elinden Savtekin. Aldırma hoca dedi. Bizim işimiz gücümüz kilitle değil. Yürü Alparslan gidelim. Bugün biraz daha cirit atman gerek.
El öpüp çıkmak için Alparslan'a işaret etti fakat Sarı Hoca elini vermedi. Üstelik Savtekin'i kolunun yeniden tuttu. Gel buraya deli yiğit, bu kilit açılmadan bir yere gidemezsin dedi. Kilit nasıl açılırmış Sarı Hocam göstersin sana. Çağrı Bey'imin oğlu, sen de gözünü iyice aç. Dediklerimi iyi dinle. İyi belle. Kilidi aldı, anahtarı arkasından taşla vurup eskisi gibi kilitledi. Bak Savtekin dedi, deli yiğidim benim. Sarı Hoca'nın deli yiğidi. Sen ne yaptın ne yapmadın bir deyim sana. Bu kilit kilitliydi, açılması gerekti, amenna. Her kilidin açılması gerektir ki o kilidin kilitlediği yere giresin de oturacaksan oturasın. Yurt yapacaksan yurt yapasın. Bunun içinde ne gerek? Anahtar gerek. Kilit paslıysa yağlamak gerek. Daha daha orasını burasını kurcalamak, sağını solunu yoklamak, sıkıysa gevşetmek, gevşekse sıkıştırmak gerek. Ama bu her kilit için böyle mi gerek? Hayır, kilidine göre. Kilidin icabatına göre. Onu artık ehli her kimse o anlar. Ya sen ne yaptın Savtekin yeğenim? Sen de bunları yaptın. Tamam mı? Tamam. E, tamam da kilit niye açılmadı? Açılmaz tabii. Hani besmelesi bunun? Besmele niye gelmez aklına Savtekin yeğenim? Gelmez tabii. Neden? Çünkü Savtekin yeğenim yiğitliğine güvenir. İyi, güvenmesini biz de istiyoruz. Yiğitliği yetmez, aklına da güvensin diyoruz. Ama besmeleyi de unutmasın diyoruz. Besmelesiz başlamasın. Odunun bile neyi var? Özü var. Öyleyse hadi al bakalım şimdi şu kilidi. Al da o yiğitliğin, o aklın besmeleyle cilalansın. Hep beraber bir besmele çekelim, görelim ne olacak. Kilide öylesine dalmışlardı ki uzaklardan yaklaşmakta olan gürültüyü bile duymamışlardı. Bu unutuş içinde birdenbire sessizleşen çadırı ve çadırın dışını büsbütün unutturan ve yürekten gelen sesle üçü de aynı anda Bismillahirrahmanirrahim dedi. Üçü de bir çadırın içinde değildi sanki yahut çadır gökyüzüne doğru uçmuştu. Fakat Savtekin anahtarı çekemedi. Korkunç haykırışlar başladı. At kişnemelerine savaş naraları karıştı. Yıkılan çadırlar, karma karışık bağıran hayvanlar ve yangın. Kaçın, baskın, baskın, toplanın, kaçın sesleri Selçuklu çadırları umulmadık ve beklenmedik bir baskına uğramıştı. Çadırdan ilk fırlayan Savtekin oldu.
Alparslan'ı Sarı Hoca tuttu, her tarafı titriyordu. Dur bakalım dedi, hele dur bakalım. Bir saniye kadar çevreyi dinledi. Şahmeliğin adamları bunlar diye dişlerini gıcırdattı. Köpeğin enikleri bunlar. Onlar böyle hırlar. Alparslan Sarı Hoca'nın sapır sapır titrediğini, yaralı bir at gibi soluduğunu gördü. Hiçbir şey düşünmüyordu. Kulaklarında uğuldayan, uğuldayan, uğuldayan at kişnemeleri, naralar ve boğazlanan insanlarla yangın vardı. Gözlerinde çaresizlikten soluyan Sarı Hoca, köpeğin encikleri böyle hırlar hırlayınca diyordu. Birden durdu. Eğilip kilidi aldı ve yürü Alparslan'ım dedi. Tut elimden. Gene geleceğiz. Gene geleceğiz. Hem de bin misli. Çadırdan çıkar çıkmaz rastladığı ilk ata atladı. Eğersizdi. Uzanıp Alparslan'ı çekti kucağına aldı. Ayaklarını atın karnına hızla vurup sardı. Yallah Karaoğlan, yallah Ceyhun'a. At bir silkindi, dört nala kalktı. Yerler bir karış kar içindeydi. Ceyhun'a doğru dağınık atlar koşuyordu, sürüler koşuyordu, yayan yapıldak insanlar koşuyordu. Atların hemen hepsi eğersizdi. Kiminde iki kişi vardı, üç kişinin bindiği atlar ötekilerden geri kalıyordu. Selçuklar geldikleri yere geldiklerinden çok daha az, geldiklerinden çok daha kötü ve yenilmiş kaçıyordu. Arkalarında bıraktıkları bunca yılın emeği ölüm ve yangın olarak kalmıştı. Kendilerinden olan, kendileri gibi duyup düşünmesi gereken insanlar bir avuç toprağı, Tanrı'nın olan toprağı çok görmüşlerdi. Orada yurtlandırmamışlardı. Kaçanlar bir daha dönemeyeceklerine o kadar emindiler ki arkalarında kalan hiçbir şeyi düşünemiyorlardı. Ceyhun'un nasıl geçecek, Ceyhun'un öte yanındakileri nasıl biz geri geldik işte diyeceklerdi. Ceyhun'un öte yanında onların bu yanda yurtlanmalarını, kendilerine bir umut ve sığınak kapısı açmalarını bekleyenlere ne diyecekler, nasıl yüzlerine bakacaklardı? Yalnız bir Sarı Hoca umutluydu. Döneceğiz Alparslan'ım diyordu. Sen üşüme, sen hırkamın kuşağını aç da bana daha sarıl diyordu. Sen Alparslan'ım diyordu. Umudum, yeğenim, sen iyi gör bunları diyordu. İyi düşün ve atını durmadan tepikliyordu. Köpeğin encikleri diyordu. Döneceğimizi bilmiyorlar. Ceyhun'a varan ilk beş on atlıdan biri Sarı Hoca oldu. Ceyhun buz tutmuştu. Daha önce gelenler buz tutmuş Ceyhun'un bu yanında durmuşlardı. Geriye bakmaktan korkarak buz tutmuş nehri geçip daha ileriye gidip gitmemek arasında bocalayarak durmuşlardı.
Kadınlarla çocukların Sarı Hoca'yı görünce az da olsa güçlendikleri belliydi. Etrafını aldılar, konuşmuyorlardı. Sanki boğazlarına bir bıçak saplanıp kalmıştı. Çocukların yüzleri bile buz tutmuş, kırçıl kayalar andırıyordu. Fakat hepsinin de gözleri konuşuyordu. Yenilmiş, yıkılmış çadırların, Kurban Bayramı'nda arkadan vurulan Selçuklu'nun kanlarının sebebini soruyor gibiydiler. Sarı Hoca hiçbirinin gözlerine bakamadı. Sadece hırkasını kucağındaki Alparslan'a sımsıkı sardı. Az önceki öfkesi, az önceki hıncı yoktu. Yavaş yavaş sakinleşiyordu. Kenetlenen ve şakaklarını çatlatacakmış gibi ağırtan dişleri gevşemişti. Hızlı ve derin soluyor, düşünebildiğini hissediyordu. Sisli, bembeyaz düşünceler gözlerinin önünde görünebilecek şekiller halinde kaynaşıyordu. Eğersiz atlara binmiş kadınlar ve çocuklar bu sisli ve bembeyaz düşünceler zincirini kımıldatıyordu ve hep bu yana doğru geliyordu. Başka bir şey yoktu. Sonra sisli, bembeyaz düşler daha açıldı. Çadırlardan bu yana uzanan karlı düzlük at toynaklarından delik deşikti. Yırtık bir yatak kirliliğini almıştı ve gelenler daha da artıyordu, kalabalıklaşıyordu. Sarı Hoca bu yıkıntıda içinde bir umut ışığının belirdiğini fark etti. Az sonra iyice mutlanmıştı. Bir hayli kalabalıklaşan ve hemen hepsi kadınlarla çocuklardan ibaret olan çevresindekilerin yüzüne ilk defa baktı. Çocuklarınıza sıkı sarılın dedi. Sıkı sarılın çocuklarınıza, daha sıkı sarılın. Daha sıkı sarılın diye bağırdı. Sesi dümdüzdü. Sonra bu düz ses güven verecek bir şekilde yumuşadı. Üşümesinler. Çocuğu ölen kadın yanıma gelmesin, çıkıp gitsin aramızdan. Ne demeye gelir bu söz, kafanıza dank etsin. Sonra sesini alçalttı, kendisinden bile saklar gibi. Belki eli kılıç tutanlarımızdan kimse sağa dönemez. Daha sonra da hırkasının önünü iyice açtı. Gör bunları Çağrı Bey'imin oğlu, gör. İyice çak kafana. Adamı böyle keserler, hem de kurban bayramı demezler, keserler. Kırk yıl anlatsam ne sen anlardın ne de ben anlatabilirdim. Alparslan birden titremeye başladı. Sarı Hoca ne de olsa çocuk diye düşündü. Keşke göstermeseydim. Ağlayabilir. Alparslan'ın ağlamasını istemiyordu. Alparslan ağlarsa Sarı Hoca kendisinin de ağlayabileceğinden korktu. Önce öfke ve hınç ve sonra umut olarak gelişen hisleri dönüp gözyaşına çevrilebilirdi. Kadınların ve çocukların hele Alparslan'ın önünde ağlamak, Sarı Hoca ölse bundan daha iyiydi.
Belli etmeden eğilip Alparslan'ın yüzüne baktı. Vücudu titriyordu ama gözleri ve yüzünde hiçbir kıpırtı yoktu. Ta uzaklardaki duman ve alevlere, noktalar halindeki kaynaşmalara ve bir de o durmadan kopup bu yana doğru kırık zincirler gibi gelen atlılara takılıp kalmıştı. Sarı Hoca hırkasının etekleriyle çocuğu yeniden sarmak istedi. Fakat Alparslan istemedi. Gözcüleri babam iyi seçememiş dedi. Bir daha da konuşmadı. Bir daha o yana bakmadı. Çevrelerinde toplanan kalabalığa çevirdi gözlerini. Çocukların içinde Afşin'i görünce gülümser gibi oldu. Sonra ötekiler aradı. Atsız, ninesi kadın analarından tutmuştu, sıkı sıkıya sarılmıştı. Yayaydılar. Çevrelerinde atsızla ninesi gibi yayan yapıldak bir sürü çocuk, bir sürü kadın vardı. Yayalarda atlılar gibi perişan, yıkılmış, acılıydı. Üşüyemiyorlardı bile. Bütün gözler baskın yerine çakılıp kalmıştı. Korkunç bir uçurumun dibinde, uçurumun başından kopmak üzere olan bir kaya parçası ha düştü ha düşecek diye gözlerini dikmiş bekliyorlardı sanki. O taşın kopuşu ve düşüşü gibi bir büyük gürültü duyuldu. Baskın yerinden bu yana dolu dizgin binlerce at uçmaya başladı. Sarı Hoca'nın çevresi de aynı anda kaynadı. O ana kadar susan, üşümekten bile korkan çocuklar ve kadınlar her şeyin bittiğini anlamış gibiydiler. Bir çığlık, korkuya da, umutsuzluğa da, ölüme de benzeyen bir çığlık ortalığın hemen karışmasına yetti. Sarı Hoca sanki bu çığlığı bekliyordu. Höt diye haykırdı. Ha şimdi sırasıydı haykırışmak. Ha şimdi sırasıydı. Gidi huysuzlar, toplanın, toplanın dendi size. Atını da sürmüştü. Yayan yapıldaklar Ceyhun'a, Ceyhun'a dendi size. Buzdan geçilecek. Kimler olduğu bilinmeyen yüzlerce atlı bu yana dört nala koşuyordu. Sarı Hoca bağırmasa da bu iş böyle olacaktı zaten. Ne var ki Sarı Hoca atını sağa sola sürüyordu. Attaki çocukları indirin, indirin dendi size. Ceyhun'u yürüyerek geçecekler. Buz atları çekmez. Ha sonra çekmez ha.
Buz tutmuş Ceyhun nehrinin üstünde çocuklar ve kadınlar karmakarışıktı. Sarı Hoca ayaklarıyla atının karnına, kollarıyla kucağındaki Alparslan'a sıkı sıkıya sarılmış, çocuğunu indirmek istemeyen analara doğru at sürüyor, "İndirin dendi size, indirin dendi size" diye haykırıyor. Sarı Hoca'nın üstlerine doğru at sürdüğünü görenler çocuklarını ister istemez atlarından indiriyorlardı. Sarı Hoca'nın yüzü baskından beterdi, sesi yangının dumanlarını andırıyordu. Dört nal gene atlar yaklaşıyordu ama henüz iyice seçilmiyordu. Baskın yerinden bir hayli ayrılmışlardı.
Gelenleri bir ara süzen Sarı Hoca kendi kendisiyle konuşur gibi. Hayra alamet değil. Hayra alamet değil Çağrı Bey'in oğlu, hayra alamet değil. Atlıları kovalayan yok. Bizimkiler olsa kovalayan olurdu. Daha fazla düşünemedi, at üstünde bekleyen kadınlara döndü. Bir müddetten beri içinde büyüyen umut ışığı kararmıştı. Siz de yavaş yavaş geçin Ceyhun'u dedi. Sanki geçseniz ne olacak, geçmeseniz ne olacak demişti. Fakat kadınların da çatılmış gözlerle gelenlere bakmakta olduğunu görünce yeniden köpürdü. Çocuklarınız o yanda höt dendi size. Duysanıza ben mi büyüteceğim onları? Hay kara donlular, kocanızın öcünü ben mi alacağım? Son cümle atlı kadınların hareket etmesine yetti. Az önce bir heykel donmuşluğu içinde dikilip kalanlar birden kaynaştı. Aynı anda atlarını Ceyhun'a çevirdiler ve tepiklediler. Sarı Hoca yavaş diye bağırmak zorunda kaldı. Buza birden yüklenmeyin, belki gelenler bizimkilerdir. Son kelimeler ağzından karamsar çıktı. Arkasına dönüp bakamıyordu. Yaklaşan at toynaklarını sırtında hissediyordu da yine bakamıyordu. Gözleri karşı yakada kümelenen kadınlarla çocuklardaydı. Ceyhun buzlarına at süren kadınlar nasıl yavaş sürerlerse sürsün yine de buza değil yüreğinin başına sürüyorlardı atlarını. Yüreğinin başı da ha kırıldı ha kırılacak. Ceyhun Nehri yüreğinin içinde buz tutmuştu ama soğuk değildi.